Seçimlerim hakkım benim, ben söz sahibiyim, mühürlerim doğru yolu AK Parti benim. Gelsin olur olur Erdoğanlar, bir de gelsin taş üstüne taş koyanlar.
Bayrakları görelim. Bursa İl Başkanımız Ayhan Sarman aramıza teşrif etmişlerdir. Hoş
Erecek Mudanya, Mudanya, artık yüzler gülecek.
Sırtımıza çok zor ama bir o kadar da onurlu bir görev yüklediniz. Sadece AK Parti'nin değil, Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber Cumhur İttifakı'nın Mudanya Belediye Başkan adayı olduk. Bütün makamların gelip geçici olduğuna çok canı gönülden inanıyoruz. Maalesef Mudanya 5 yıllık süre zarfında çok yoruldu. Çok ötekileştirildi. Bendensin, benden değilsin ayrımını çok yaşadı. Bizim ilk yapacağımız iş bu ayrı gayrıyı ortadan kaldırarak sizlerin önderliğinde takip ettiğimiz misyonumuzun şiarına uygun olarak bütün vatandaşlarımızı kucaklayarak biraz sonra vatandaşlarımızla paylaşacağımız hizmetleri sunmaya söz veriyoruz diyerek projelerimiz 25 dönümlük bir yer. Buradaki yapacağımız imalatın %80'lik bölümü yeşil alanlardan oluşacak. Buraya tekne indirme rampaları, 650 araçlık otopark, konser alanları, orada balıkçı arkadaşlarımızın içinde bulunduğu miadı dolmuş restoranlar vardı. Onları da bu projenin içine katarak Mudanya'nın çok önemli bir eksiğini gidermeye söz veriyoruz efendim. Oradan kaldırıyoruz. Toplam 15 dönümlük bir alanda Mudanya'nın kalbinde çok geniş yeşil alanların olduğu bir yer haline getiriyoruz. Şu anki otoparkın bulunduğu yerde hem meydan düzenlemesiyle beraber bütün dernekleri ve kadın kuruluşlarını oraya toplayarak gerçek bir cazibe merkezi ve 15 dönümlük alan içinde vatandaşlarımızın huzur içinde dolaşmasını sağlayacağız. Gençlerimiz yoğun sportif aktivitelerde bulunuyor. Burgaz Spor, Burgaz'ın hepimizin ortak değeri. Oradaki kardeşlerimizin Burgaz Spor'un adına yakışır bir yerde Hem antrenmanlarını hem maçlarını yapabilmeleri için orayı daha modern bir spor tesisi haline getiriyoruz. Onun da Mudanya'ya yakışır bir stat, yanında 2-3 tane antrenman sahası, basket sahaları, voleybol sahaları ve bir tane modern spor salonunun olduğu, diğer sportif faaliyetlerde de Mudanyalı gençlerimizin buluşup vakit geçirebilecekleri 80 dönümlük çok güzel bir spor kompleksi yapmayı burada söz veriyoruz. Hizmet verecek kapalı bir pazar yeri haline getiriyoruz ve bu iki sanayi sitesinde Misebolu'nun altındaki döküm alanı olan yere taşımayı planlıyoruz. Bunu esnaf odasıyla ve diğer arkadaşlarımızla hep beraber konuşarak kararlaştıracağız. Otopark üstünü de yansıda görüldüğü gibi bütün projeleri hazırlanmış durumda. Zahmet çekti Trilye'deki genç kardeşlerimiz. Buradaki görüldüğü gibi çok güzel bir spor tesisinde çok kısa sürede Trilye'ye Evet. Yaptığımız